Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda Ekrem İmamoğlu'nun YSK'ya yaptığı hakaret sonucu alınan hapis kararı ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle gelin bir Ekrem İmamoğlu'nu hep birlikte tanıyalım. 4 Haziran 1970'te Trabzon'un sıradan bir köyünde doğan İmamoğlu 1990'ların başında Anavatan Partisi'nin gençlik kollarında görev aldı. Daha sonra ise 2000'li yıllarda Atatürkçülük görüşü sebebiyle CHP'ye yaklaştı. 16 Eylül 2009'da CHP Merkez Yönetim Kurulu tarafından CHP Beylikdüzü İlçe Başkanlığı'na atandı. Kısa sürede 27 Aralık 2009'da yapılan CHP Beylikdüzü İlçe Kongresi tarafından seçilen ilk ilçe başkanı oldu. Daha sonra İmamoğlu 18 Mart 2012'de yapılan CHP Beylikdüzü İlçesi 2. Kongresi'nde yeniden ilçe başkanı seçildi ve yaklaşık iki dönem boyunca Beylikdüzü Belediye Başkanı olarak görev aldı. Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın istifası ile İmamoğlu CHP tarafından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak gösterildi ama rakibi Mevlüt Uysal karşısında seçimi kaybetti. İmamoğlu kararlıydı. 18 Aralık 2018'de tekrardan Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday oldu. 31 Mart 2019'da gerçekleşen yerel seçimlerde AK Parti tarafından olan Binali Yıldırım'dan daha çok oy alarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Ekrem İmamoğlu'nu az da olsa tanıdığımıza göre şimdi konumuza gelelim. İmamoğlu, 4 Kasım 2019'da yaptığı basın açıklamasında dönemin YSK üyelerine yönelik "ahmak" sözcüğünü kullandığı iddiası nedeniyle ve zincirleme şekilde kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı görevlerinden dolayı alenen hakaret ettiği iddiası ile yargılanıyordu. Gelin bu sözleri nasıl söylemiş ona bakalım.
Yani ben lafa bakarım laf mı diye, bir de söylene bakarım, adama bakarım adam mı diye derim. Yani önce bunu söyleyeyim, üzücü. Biraz tabii seviyesine inmeyeceğim bir alan bu. Çünkü bu seviyesine defalarca inmediğimi ve inmeyeceğimi seçim sürecinde dile getirmiştim. Ve bu seviye noktasında söyledikleri, yaptıkları da zaten belli. O tarafına çok girmek istemiyorum ama oraya bir cümle yapmak isterim. 31 Mart'ta seçimi iptal edenler ve dünyada, Avrupa'da onların gözünde nereye düştüğümüz noktasında o olan şeyleri, biten şeyleri baktığımızda tam da işte 31 Mart'ta seçimi iptal edenler ahmaktır.
Yorumu size bırakıyorum. Bu sözlerin ardından 14 Aralık 2022'de mahkeme, İmamoğlu hakkında 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası ve TCK 53. madde gereğince siyasi yasak kararı verdi. Bu kararın ardından İmamoğlu hapis yatacak mı yatmayacak mı şu an için benim bir bilgim yok. Karar hakkında yeni bilgiler verilirse açıklama kısmından sizler için güncellemiş olurum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalınız.